Merhaba arkadaşlar. Kanuni yüzlük kupumuzu aldık. Bakalım şimdi şöyle bir ön incelemesini yapalım baştan. Motorumuz bu şekilde. iki bin dört model bu arada. İlk çıkan seriden muhtemelen. Yani bunlar bir de Hindistan'da üretilmiş. Öyle diyorlar. Hani bilen varsa alta yorumlara yazabilirsiniz. İnceleyecek olursak ya birkaç sıkıntımız var. Şöyle hafiften bir oynuyor. Bunları halledeceğiz. Halledilmeyecek bir şey değil. Onları çözeriz. Sonuçta iki bin dört model motor ama sesi falan çalışması çok güzel. Yani şimdi bunun üstünde ben yapacaklarımı size söyleyeyim. Yani değiştireceklerimi. Zincir takımı değişecek. Dişlilerin durumunu bilmiyorum. Yani dişlilerle zincirler değişebilir. Ondan sonra şimdi bugün yağsını değiştireceğim motorun. Şöyle bir çevresinden gezelim. Başka neyi var? Amortisörlerimiz iyi duruyor. Yağ akıtmamış duruyor. Egzozumuz da güzel, parlak. İşte dediğim gibi yağsını değiştireceğiz. Akümüz basıyor. Yani çevirmesi iyi. Ayakla da çalışıyor bu arada. Sonra şuradaki fren komple hidrolik kabıyla beraber komple değişecek bu fren. Çünkü kırmızı değiştirmemişler. Bu arada o değiştirirken e, buradaki hidrolik hortumumuzu da değiştireceğiz. Kaliperimiz sağlam. Onları değiştirirken artık bir frenlerimiz güzel gözüküyor. Disk, disk balatalarımız. Onları ellemeyeceğiz. Şöyle motorumuzu alttan görelim. Yağ kaçağı falan hiçbir şekilde gözükmüyor. Birkaç ufak tefek masrafları var. E tabi haliyle sonuçta iki bin on dört model on altı senelik motor yine de temiz, bir sıkıntı gözükmüyor fazla. Bunlar bir de tel jant bildiğiniz üzere. Rulmanları kontrol edeceğiz. İyi duruyor rulmanlarımız ama. İşte arka önemli, şu an önemli yapacağımız zinciri mutlaka kontrol edeceğiz. Dişlileri kontrol edeceğiz. Bunlar çünkü önemli şeyler. Sonra bu güneşte kalmış muhtemelen camları. Bunları da temizleyeceğim. Çıkarsa tabii, çıkması lazım gibime geliyor ama. Başka da şu anlık bir şey yok yani. Çünkü motorun çalışması çok güzel. Bir sıkıntı yok. Koltuğumuz da iyi. Yeni bir çanta alacağım ona. Bu çanta pek hoşuma gitmedi. Çanta eski bir çanta. İşte bunun muhafazalı olması iyi. Şunun zincirin. Yani dışarıdan toz falan girmiyor. Belki de zincirimiz iyi durumdadır. Çünkü motorumuz on altı bin kilometrede. Göstereceğim size ama buradan okunmuyor pek. Şöyle on altı bin kilometrede yani motorumuz. Temizledikten sonra tekrar bir videosunu çekeceğim. Şimdi ben motora bir yağ almaya gideyim. Ondan sonra yağ bakımını yapacağım. Onu ayrı bir videoda paylaşacağım sizlere. Şimdi bir sesini de duyun motorun.
Evet.
Şöyle kontağımızı açtık. Evet, şimdi basalım bakalım. Evet.
Sesini gördüğünüz gibi saat gibi, hiç ne sübap sesi var ne farklı bir çakırtı sesi var. Süper yani. Tek marşta çalışıyor. Çok güzel çalışıyor yani. Vitesleri biraz garip geldi bana ama tabii kullanmadığım için böyle yarı otomatik. Vitesler biraz değişik. Sesini şöyle duyun. Evet, sesi sesi bu şekilde arkadaşlar. Saat gibi çalışıyor makinamız. Duman, duman vesaire yok. Test ettim çünkü alırken herhangi bir duman yak yok. Yağsını da kontrol ettim. Yağsı da yüz seviyede. Biraz kararmış tabii, o yüzden değiştireceğim. Yani motorumuz iyi durumda, o önemli. Pas da fazla yok. İşte biraz yani grenajlarda sıkıntı var ama işimizi görecek burada. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayalım. Diğer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.